Gel buraya Emir. Anneciğim Emir git. Gel buraya Emir. Gel buraya. Gel buraya. Abisi getir onu getir. Nereye gidiyorsun Emir? <laughs> Gel bakalım buraya. Koy. Efe sen ne oldu? Niye geldin anneciğim? Heh, tutun Emir.
Sipariş istetmeyecek miyiz?
Anneciğim ne pizzası? Nereden çıktı o pizza?
Canım pizza istedi.
Emir ver bunu. Bebekler bununla oynamaz. Hayır. Abisi al bunu kaldır. Ağlamak yok. Hayır. Hayır dedim. Gel bakayım annem, ne pizzası istiyorsun sen?
Sucuklu pizza.
Sucuklu pizza mı? Seçelim internetten. Gel bakalım seçelim.
Tamam.
Yazalım annem şuraya pizza. Pizza. Bak yazdık. Bekle bakalım. Şuradan da tıklayalım. Seç bakalım anneciğim. Efe hangisini istiyorsun? Neler var?
Hmm, bunu.
Başka bakalım bakalım başka yok mu hiç?
Yok bunu ben.
Emir abiyi bırak. Emir bırak abiyi. Seç bakalım sen hangisi istediğin?
Ben şunu istiyordum.
Neyi?
Şunu çok güzel görünüyor.
Ver bakalım.
Şimdiden karnım acıktı.
Emin misin ondan istediğin? Bundan.
Evet, artık rüyalar görüyorum. Pizza rüyaları.
Tamam o zaman bundan istetiyoruz, tamam mı?
Tamam, şimdi yiyeceğim.
Tamam anneciğim onu yiyemezsin, ver onu. Sen kardeşine dikkat et, ben gideyim bir sipariş vereyim, konuşayım şunu. Tamam mı Efe?
Bir akıllı durursan sana da pizza veririm. Hemen bir yere. Kaçma, gel buraya. Heh, burada otur. A- abi sana oyuncak getirsin. Ha, ben artık bu senin arkadaşın. Merhaba Emir. Senin, de, en, senin adın ne? Ben de Emir. Gel bir seni öpeyim. Mua, öptüm. Abicim sen bu bebeği sevmiyor musun? Dur dur ben bir sana su getireyim, bebeğe su iç. Bebeğe bak içi. Sen kendin içiyorsun, öyle olmaz. Bebeği içeceksin. Hadi bak böyle. Hadi sen de yap. Kendin içiyorsun. O zaman ben içerim. Burada bekle.
Ama sen içeceksin. Tamam, ben içiririm. Emir bak usludur. Gelir böyle aşağı kapanca. <laughs>
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
İyi günler, kolay gelsin. Biz, biz pizza siparişi vermek istiyorduk. Evet, bir tane karışık pizza. Tamam, teşekkürler, iyi günler. <laughs> Efe verdim. Efe, Efe ne yapıyorsun kardeşine? Aa Efe, ama Efe bak ne yapmışsın? Üstü başı her tarafı sırılsıklam.
Şimdi ben de.
Hiç sevmedim Efe, hiç sevmedim, onu veriyorsun. Hiç sevmedim, böyle şaka olmaz Efe. Hasta olursunuz biliyorsun değil mi?
Zaten yok değil.
Sırılsıklam etmişsin kardeşini.
Ben
Kardeşini getir bakayım, yürü üstünü değiştirelim. Tamam, hadi yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yatak odasına, yürü Efe, yürü.
Bebeğim.
Suçlusun Efe, taşıyacaksın kardeşini. Yürü bakalım.